Lords Mobile Türkiye kanalından herkese merhaba. Baron savaşları devam ediyor ve şu an bir tane Türk arkadaşımız üst savaşı yapıyor Baron'da. Ve çok iyi de savaşıyor. Kendisi No 1 Lonca lideri Mami. Gördüğünüz gibi iyi iş çıkarıyor. Ayrıyeten buradaki diğer hisarlar var. Diğer hisarlarda da No 1 loncasının üstünlüğünü görüyoruz. Mesela şu menzilli. Menzilli SL'de veriyor. Burası No 1'de. Piyade SL'de veriyor. Burası da No 1'de. Diğer loncalar fazla organizasyon yapamamışlar. Fazla organize değiller. No 1 loncası gidiyor. Bakalım. Nerede? Şu an hisar kapalı, vuramaz yani. 4 dakikalık, 5 dakikalık aşamaya girmiş. No 1 loncasının üstünlüğünü görüyoruz. Ama tabii ki de bana derseniz <clears throat> burada kim alırdı, kim kazanabilirdi? Benim burada eski tanıdığım iki tane adam var. Bir tanesi zaten şu an halıyla giriyor ve aldı. Bu adam çok sağlam bir oyuncu. Çoktandır bu adamı tanıyorum. Adam derebeyi ve full kalesi. Adam çok sağlam. Ama aldığı gibi bırakıyor. Tabi bu da ona zaman kazandırmıyor. Mami'nin üstünlüğü olduğu için No 1 loncasının tutulmayan hisar onlara gidiyor. Dakika açısından. Zaten fazla bir lonca yok. Bir de burada Tatak var. Tatak. Bu adam da çok sağlam. İkinci adam da zaten buydu.
Ama tabii Mami de sağlam. Neredeyse full kale almış. Şu an üstündeki 2-4-4 ya da 0-5-5 ekipman arkadaşlar. Süvari ve okçu. Mami iyi oyuncu arkadaşlar. Alım satım işleriyle de uğraşıyor bu arkadaşımız. Kendi emeğiyle buralara geldi. Hem başka insanların işiyle hem de loncayla, kendi loncasıyla uğraşmak çok zor bir iştir. Şu an üste içtima daha gidiyor. Boş oyuncu. Bir loncası tekrar gelecek. Zaman azalıyor. 6 dakika kaldı arkadaşlar. Bir dakika sonra kimse içtima açamayacak. Tatak bekliyor. Tatak Mamilere yardım ediyor olmalı. Çünkü Derebeyi, onda da muhafız var. Aynı krallıktalar. Yani No 1 loncası buraya sağlam gelmiş. Büyük ihtimal baronu vururlar arkadaşlar. Neredeyse 5 dakikanın altına düşeceğiz. Ve yakında içtima açma olmayacak. Onun için Tatak bozdu ve tekrar açtı. Şu an herkes açıp içtimayı bekletip 5 dakikanın altındayken vurmaya çalışacak. Gelen büyük ihtimal boştur. Boş. Diğer adamlar da fena değil. Artık nereden baksan tüm krallıklarda şampiyon, hatta full şampiyon adam görmek mümkün.
Eskiden neden böyle değildi? Ama şimdi bu şekilde herkes üst seviyeye çıktı. Onu da anlamış değilim. Çok fazla Kaptan Kale artık dolaşıyor etrafta. Adam yine topluyor. Adam yine yeni kale temasını da almış. Kale teması da şu an çok az kişi de var. Ve direktmen bunu alan kişi direktmen 5 yıldıza sahip oldu. Onun için 175 full yıldızı var. Son 3 dakika kaldı. Son saniyeler, son dakikalar hepsi vuracak üsse. Beklemedeyiz. Bakalım ne olacak. Şu an üssü bu adam tutuyor. Helpsto. Kiang boş. Yok, savaşan adam da kalmamış zaten. Burada bir tane görüyorum. Şu an uzaktan tutuyor askerini. Onun dışında Mami var, Tatak var. Onlar zaten aynı saftalar. Başka kimse yok. Adamla Imsonov. İkisi şu an duruyorlar. <clears throat> Birazdan üstte 3 tane 4 tane içtima görürüz. Burada son dakika vurdum aldım diye bir şey yok arkadaşlar. Zamana bağlı. Kim daha çok tutuyorsa o savaşı kazanıyor. O baron oluyor. Şu an beklemelerin nedeni de birkaç tane içtima olduğu için birbirlerini tutuyorlar. İlk vuran olsa onun üstünden 3 tane 4 tane içtima geçeceği için ondan sonra vuracağı için son vuran olmak istiyorlar. Bunun için şu an üsse içtima tutuyorlar. Herkes zaten ekipmanını da hazırlamıştır. Mami geri normal ekipmanını düzeltmiş. 4-2-4.
Adam da hemen 4-2-4 gibi bir ekipman giymiş. Evet, adam geliyor. Mami de çıktı. Tatak da Mami hızlandı. Adam alırsa Tatak da ona vuracak. Alamadı. Tatak da atacak şimdi. Mami de attı. Tatak'la vuruşmamak için ona vurak düşsün. Zaten Mami aldı herhalde. Burada da bitti. Böyle kaldı. Başka içtima yok. <clears throat> Baron savaşı bitti. Son 10 saniye. Ve bitti. Evet. Mami aldı. Mami'yi tebrik ediyoruz. Eline koluna sağlık arkadaşım. Hak etti, aldı. O da yüklü miktarda para yatırdı oyuna. Ve baron oldu. Eskiden Türklere sorsanız kimsenin hayalinde bu baron olmak yoktu. Böyle bir şey yoktu çünkü. Şimdi şartlar değişti. Geçen günde gösterdiğim gibi iki tane full Türk barondaydı. Savaşıyorlardı. Bunun ardından Mami'yi de gördünüz. Bu arkadaş da full kale. Onlar gibi. Ve baronu aldı. Helal olsun. Herkes adına arkadaşı tebrik ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.